Öncelikle herkese merhabalar. Bu videoda size Word'un bilinmeyen bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çoğumuz Word'u basit bir şekilde kullanabilir ama Word'un bilinmeyen birkaç özelliği var. Peki bunlar nelerdir? Şu dosya giriş ekle tasarım kısmına birkaç özellik ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Buradan dosya kısmından hesap geri bildirim seçenekler kısmı var. Seçenekler kısmını seçtik. Burada Word seçenekleri diye bir pencere açılmış oluyor. Bunun amacı Word'de eksik bir özellik varsa bu pencere sayesinde ekleyebilirsiniz. Şurada şeridi özelleştir diyorum. Bu karşınıza gördüğünüz pencere Word'de olan özellikler tik işaretiyle göstermiş olur. Olmayanları kendiniz buradan seçebilirsiniz. Mesela geliştirici diye bir özellik var ve ben bunu seçiyorum. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi üst kısma geliştirici seçeneği eklenmiş oldu. Peki bunun amacı ne? Bunun amacı herhangi bir anketi hazırlamanızda size yardımcı olacaktır. Denetimler kısmındaki birkaç özelliği uygulayacağız. Mesela okula gidiyor musun diye bir soru yazdım. Peki ben bu soruda bir anket şeklinde evet ya da hayır cevabını almak istiyorum. Bir checkbox'ımız yani onay kutumuz var. Buraya tıkladım. Burada mesela evet dedik. Alt kısma da bir tane ekliyorum. Hayır dedim mesela. Bunu evet ya hayır hangisini seçersiniz tik işareti atmış oluruz. Mesela okula gidiyor musunuz? Evet gidiyorum. Gördüğünüz gibi tik işareti atmış olur. Herhangi bir anket hazırlarken bunu basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir özellik daha var. Mesela sayı adeti belirlemede. Şu şekilde yapabiliriz. Bir soru daha yazalım. Kaç tane? Kısa bir soru. Kaç tane? Hani bir sayı adetinden bahsediyorum. Kaç tane? Bu soruda şunu seçiyorum. Burada ögeleri kullanacağız. Yani şu şekilde. Bunu tıkladıktan sonra özellikler kısmına girdik ve burada ekle seçeneği var. Mesela görün adı mesela 10 olsun. Tamam diyelim. Tekrardan ekleyelim mesela 11 olsun. Tamam diyelim. Yine ekleyelim mesela 12 olsun. Tamam diyelim. Burada tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi ögeleri seçin dediğimizde 10, 11, 12 diye bize verileri hazırlamış oldu. Bu gibi özellikleri Word'den de yararlanabiliriz. Bu gibi bilgilerin devamlı gelmesini istiyorsanız izlemeye devam edin.